Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve selleme birçok fakirler gelirdi. Ya Resulallah, bizi fakirlikten kurtar. Bizi fakirlikten kurtulmak için, fakirlikten kurtarmak için bizi yapacağımız bir dua var mıdır diye gelirlerdi Peygamber Efendimiz'e. Onların fakirlikten kurtulması için Peygamberimiz onlara duayı öğretirdi. Onlar da fakirlikten kurtulurdu. Şimdi o duayı öğreteceğiz. Fakirlikten kurtulmak. Hatta şimdi bu hususta Hazreti Fatıma çok fakir düşmüştü. Kocası da fakirdi Hazreti Ali. O kadar ki elleri un değirmeni çekmeden bilekleri inceli inceli incelmişti. Yüzü sararmıştı. Duydu ki Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e köle cariyeler gelmiş. Dağıtıyormuş Peygamber Efendimiz harpten sonra dönüşte. Gitmiş ondan bir cariye istesin ki ona hizmet etsin. Yani hani el değirmenini çeksin, biraz hizmet etsin, evin işini biraz yapsın. Çünkü kadın hastalıktan yapamıyor yani hizmet. Çünkü evin bütün ağır iş hizmeti onda. Onun için biraz da mesela vücudu naif, zayıf olduğu için yapamayınca hizmetçi istiyor. Şimdi geldi Peygamber Efendimiz'e dedi ki ya Resulallah, bak geliyor şimdi. Ve anhu caet Fatımetu aleyhisselam ilen nebiyyi tes'eluhu hadimen fekale leha guli. Ebu Hüreyre'den şöyle rivayet ediliyor. Ebu Hüreyre Peygamberimizin yanındaydı. O esnada Hazreti Fatıma geldi. Peygamber Efendimiz'den bir hizmetçi istemek istedi. Peygamberimizden bir hizmetçi istemek istedi yani. Peygamberimiz de kendisine şu duayı etmesini tavsiye etti. Sen bir şu duayı yaparsan eş hizmetçi almadan da senin işler kendiliğinden ne yapar? Görülür, senin de hastalığın iyi olur dedi yani anlayacağın sağ Peygamber Efendimiz. De ki ey Allah'ım, böyle diyecek. Arapçasını okuyalım ilk. Kuli Allahümme Rabbes semavati seb'i ve Rabbil arşil azim Rabbena ve Rabbi kulli şey münzilit tevrati vel incili vel Kur'an fâligil habbi ven nevâ e'ûzu bike min şerri kulli şeyin ve ente âhizu binasiyeti entel evvelu felâ şey'e kablek ve entel âhiru felâ şey'e ba'dek ve entel zâhiru felâ şey'e yüşbük ve entel bâtinu felâ şey'e yarak.
Egni egzı anniddeyne ve agnini minel fakri. Devamlı bu dua ediyoruz. Başka işimiz yok. Neden? Allah-u Teala her türlü fakirlikten kurtarması için. Dua böyleymiş bak. Ne o? Gayet kolay. Allahümme Rabbe semavatil ve Rabbil arşil azim. Rabbena ve Rabbi kulli şeyin menzilü tevrat. Münzilü tevrat vel incil vel Kur'an fâlikul habbi ven nevâ eûzü bike min kulli şerrin ente âhizun binasiyeti entel evvelu felâ şey'e kablek ve entel âhiru felâ şey'e ba'dek ve ente zâhiru felâ şey'e ve entel bâtinu felâ şey'e yarak felâ şey'e dûnek egzı annid deyne ve agnini minel fakri. Bunu Müslim ve Tirmizi rivayet etmiştir. Şimdi bunun manası şu. Ey Allah'ım, Tevrat'ı, İncil'i, Kur'an'ı inzal eden, daneyi ve çekirdeği yaradan, bizim ve her şeyin Rabbi, senin malik olduğun her şeyin şerrinden sana sığınırım. İlk ancak sensin, senden önce başka bir şey yoktur. Sonra da ancak sensin, senden sonra da hiçbir şey yoktur. Sen zahirsin, senin fevkinde bir şey yoktur. Sen batınsın, senden gayrı hiçbir şey yoktur. Benim borcumu öde ve fakirliğimi kurtar. Dedin mi, senin bu duaya devam edersen ne fakrın kalır, ne borcun kalır, ne hem borçtan kurtulursun hem de fakirlikten kurtulursun dedi ve hakikaten bu duayı yap, fakirlikten kurtuldu. Kim? Hazreti Fatıma ve zengin oldu yani. Bitti işte o kadar. Bu bitti.